Çıldırtır bunlar. Böyle bir gerekçe olmaz. Bu hukuki değildir.
Şurada bir sözünüzü kesmek istiyorum, kusura bakmayın.
Tabii.
Ee, telefon hattımızda bir milletvekilimiz var.
Hayır.
İyi akşamlar AK Parti Manisa Milletvekilimiz Selçuk Özdağ. İyi akşamlar Sayın Vekilim.
İyi akşamlar beyefendi.
Sesim geliyor.
Dinliyorum sizi.
Ee, Sayın Vekilim, bu e, yasayla ilgili açıklamanızı, bu e, üçüncü yargı paketiyle ilgili bir açıklamanızı okumuştum. Eşitliği sağladım diye bir açıklamanız var.
Evet.
Yanılmıyorsam.
Sağladım değil efendim. Orada bir yanlışlık var. Burada meclis sağlamıştır. Meclis sağlamıştır. Ben öyle bir şey söylemedim, sağladım demedim. Ama maalesef Habertürk gazetesi sağladım şeklinde yayınlamış.
Ama orada mesela bir açıklamanızda şey geçiyor. E, bu tasarıdan önce e, bu e, tutuklu sanıkların abisi size geliyor. Böyle bir eşitsizliğin söz konusu.
Açıklayayım. Açık, açıklayayım sizlere. Bu konuyla ilgili bin dokuz yüz seksen öncesi Türkiye'de sağ sol kavgası oldu. Ve bu sağ sol kavgası zaman zaman manipüle edildi. Zaman zaman ajan provokatörler tarafından provoke edildi. Zaman zaman da darbeler olgunlaşsın diyerek, olgunlaşması beklenerek binlerce insanın ölümü, Çorum olayları, Sivas olayları, Maraş olayları, bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi olayları oldu. Ve daha sonra darbe yapıldı. Darbe olduktan sonra geçmişte yedi yüz seksen bin kilometre kareye birbirini sığdıramayanlar beş metrekarelik, on metrekarelik cezaevlerinde ve hücrelerde birbirlerine tahammül etmek zorunda kaldılar. on iki Eylül öncesi konuşmaları gerekenler, tanışmaları gerekenler, tartışmaları gerekenler kavga ettirildiler, dövüştürüldüler. O dönem içerisinde beş bin kişi öldürüldü. Sağ solu, sol sağı, sol solu öldürdü. Ve daha sonra darbe olduktan sonra da elli kişi asıldı Türkiye'de, soldan ve sağdan olmak üzere, adli mahkumlardan olmak üzere. yüz kırk yedi kişi cezaevlerinde ve emniyetlerde intihar ettiler veya işkencelerle öldürüldüler. Cezaevi koşullarında binlerce insanın istikbalini, ülkülerini, ideallerini ve hayallerini kaybettiler. bir milyon altı yüz yirmi bin kişi cezaevlerine girdi. dokuz yüz yirmi bin kişi Türkiye'de sabıkalı ve sakıncalı hale geldi. Hala yaralarımızı sarabilmiş değiliz. Ardından bin dokuz yüz doksan bir yılında Turgut Özal döneminde bir ceza infaz yasasında değişiklik yapıldı. Ve bu değişiklik üzerine Türkiye'de e, bütün solcular ve sağcılar e, eğer idam almışsa on iki yıl yatmışsa çıktılar. Müebbet almışsa on yıl yatıp çıktılar. Veya vesaire ceza almışlarsa sekiz yıl yatıp çıkabildiler. Ardından iki bin bir yılında Rahşan Affı denilen, tırnak içinde söylüyorum. Bu şekilde daha çok bazı insanlar da çıktılar ama daha sonra Mehmet Moğultay döneminde Mehmet Moğultay'ın itirazıyla konu da şöyle gelişti.
Türkiye'de sol görüşlülerle sağ görüşlüler darbe olduğunda Türk Ceza Kanunu yüz kırk altıya birden yargılandılar. Yani vatan hainliğinden yargılandılar. Ardından Askeri Yargıtay Daireler Kurulu sol görüşleri yüz kırk altıya birde bırakırken sağ görüşleri örgüte soktu. üç yüz on üç, üç yüz on dört ve üç yüz on beşten yargılanmalarını icap ettiğini söyledi. Fakat sol görüşlü birisi, sol görüşlü bir eylemci dört kişiyi öldürdüyse bir idam aldı. Ama sağ görüşlü bir eylemci dört kişiyi öldürse dört ayrı idam aldı. Sol görüşlü on iki yıl yatıp çıkarken sağ görüşlünün ya yirmi bir yıl bir rivayete göre, bir, bir görüşe göre, bir görüşe göre otuz altı yıl yatıp çıkması gerekiyordu. Ve daha sonra Mehmet Moğultay'ın itirazından sonra kazanılmış hak olduğu için artık geriye dönülmedi. Ama bu daha sonra yakalananlar için bu uygulama yapıldı ve Haluk Kırcı mesela yirmi bir yıl yattı çıktı. Caner Erdinç yirmi bir yıl yatıp çıktı. Bu çocuklar da on dört yıl birisi yatıyordu, yirmi bir yıldır, biri, biri de yirmi dört yıldır yatıyordu. Eğer bu, bu kişiler solcu olsaydılar, solcu eylemci olsa on iki yıl yatıp çıkacaklardı. Fakat Türk Ceza Kanunu'nun darbenin getirmiş olduğu çelişki nedeniyle bunlar yirmi bir yılı veyahut da bir görüşe göre otuz altı yılı tamamlamaları icap ediyordu. Ve bu nedenle bir eşitsizlik vardı. Bu eşitsizliği ben milletvekili olduğum zaman aileler benimle görüştüler. Gündeme getirdim, grubuma götürdüm. Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlara götürdüm.
Selçuk Bey,
M H P'lilere götürdüm. Bülent Arınç'a götürdüm. Sayın Genel Sekreter Haluk İpek'e götürdüm. Burada bir eşitsizlik var. Bu eşitsizliği kaldıralım dedim. Daha sonra ben Darbeler Araştırma Komisyonu üyesi oldum. Ve o zaman da şunu söyledim. bin dokuz yüz altmıştan sonra af çıktı altmış dörtte. bin dokuz yüz yetmiş bir olaylarından sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtte genel af çıktı. bin dokuz yüz seksenden sonra doksan birde ve iki bin birde sadece şartlı tahliyeler yapıldı. Ceza infaz yasasında değişiklik oldu. Gelin bu darbe mahkemelerinin kararlarını, hukuk değil bu, darbe mahkemeleri emir komuta zinciri içinde hareket ediyorlar. altmışın, yetmiş birin ve seksenin siyasi suçlularının darbe mahkeme kararlarını yok sayalım. Aynı zamanda bunlara yeniden iadeyi muhakeme talebi, yani yeniden yargılanma taleplerini e, önünü açalım. Aynı zamanda da bu insanlar on yıl, on beş yıl, yirmi yıl cezaevlerinde yattılar, sol ve sağ olmak üzere. Geriye dönük olarak borçlanmalarını sağlayarak emeklilerini sağlayalım gibi benim düşüncelerim oluştu. Bunlar benim düşüncelerimdir.
Sayın Vekilim, Sayın Vekilim, yalnız sizin açıklamanızda e, farklı bir şey okudum ben. Sizin sizin aç, sizin Habertürk'ün açıklamasında, internet sitesinde özellikle takip ettim.
Nedir?
E, şunu e, altını çizerek söylüyorum. E, solcu Rahşan affıyla beraber sol kesimde bulunan e, sanıkların tahliye edildiğini ama sağ kesimli, yani sağda bulunan e, ülkücü e, nitelendirdiğiniz arkadaşlarımızın da halen cezaevinde olduğunu, yani tahliye edilmediğini ve bundan dolayı ben bir eşitlik sağladım.
Hayır.
Yani meclis aracılığıyla.
Evet, bir eşitlik, bir, bir eşitlik oluştu şu an, doğrudur. Eşit suça eşit ceza verilir. Yani sol görüşlü dört kişi öldürünce bir idam alıyor. Sol sağ görüşlü dört kişi öldürünce dört ayrı idam alıyor.
izin, izin verir misiniz?
Bu darbe döneminin
Bir saat
Baştan sona, baştan sona
Evet bakın.
biz
yalan ve gerçek dışı hepsi.
Evet bir, bir, bir dakika bir şey söyleyeyim Selçuk Bey.
şimdi itiraz ediyorlar Sayın Vekilim, konuklarımız da bu
Bakın bir,
kim?
konuda.
Evet.
birincisi Selçuk Bey, e, ben Celal, Şunu söylemek istiyorum. Bu söylediklerinizle beni çok şaşırttınız. Çünkü şunu söylemiş oluyorsunuz. Siz nokta atışıyla kişiye özgü, hedeflediğiniz kişilere özgü kanun değişikliği yaptınız.
Tabii. Kesinlikle öyle.
Bu Türkiye Cumhuriyeti'nde görülmemiş bir şey. Ve üstelik daha ileri gittiniz ve şimdi dediniz ki ben Bülent Arınç'a da söyledim, Genel Başkan'a da söyledim. Yani onların da haberi vardı.
Genel Başkan, Genel Başkan'a söyledim demedim beyefendi.
Ha.
Bakın iyi dinlememişsiniz. Haluk İpek'le konuştum. Grup Başkan Vekili, bir milletvekili kimlerle konuşur? Bir milletvekili grup başkan vekilleriyle konuşur.
E bu, bu, bu bakın şimdi.
Bir milletvekili hukukçularla görüşür. Bu işi ilgilendiren hukukçularla görüşür.
Bakın şimdi Selçuk Bey, Selçuk Bey.
Ben şunu söyleyeceğim. Ben size şunu söyleyeceğim. Ben düşüncelerimi söyleyeceğim. Daha sonra siz tartışmaya devam edersiniz. Bakınız,
Tartışma değil, bir dakika size sormak
<laughs>
ben
istiyorum.
Ama gerçekleri tarif ediyorsunuz.
düşüncelerimi söylüyorum. Diyorum ki Türkiye'de
Selçuk Bey, siz, siz sözü aldınız gidiyorsunuz ama size şunu hatırlatmak istiyorum. Siz önceden bilerek, tasarlayarak, kimlerin çıkacağını düşünerek, düşündüğünüzü çıkacağını bilerek bir yasa değişikliği son anda öneri verdiniz ve bu kabul edildi ve sonucunu da çıkarttınız.
ben öneri vermedim. Ben öneri vermedim. Bakınız, ben öneri vermedim. Hemen söylüyorum, ben öneri vermedim, önerge vermedim, bir öneride bulunmadım.
Ama üçüncü yargı reformu paketinde yoktu bu.
Tamamlayayım sözümü, tamamlayayım sözümü. Bu çalışmalar
Buyurun.
Tabii buyurun.
içerisinde ben bir kanun teklifi hazırladım ve ardından bu konu Adalet Komisyonu'na geldi. Adalet Parti, AK, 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 AK Parti'nin ve de Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekillerinin önergeleriyle bu kabul edildi. Genel kurula geldi ve genel kurulda da aynı şekilde kabul edildi bu. Benim önergem, önergem değildir. Benim önerim değildir. Benim kanun teklifim vardı. Benim kanun teklifim yerine orada Adalet Komisyonu'nda bunlar oluştur, oluşturulmuştur. Türkiye'de eşit suça eşit ceza verilmesi gerekmektedir.
Böyle bir eşitlik yok.
Onun haricinde başka bir şey
Söz konusu bile değil.
Böyle bir eşitlik söz konusu değil.
yoktur. Benim söyleyeceklerim bundan ibarettir. Benim
Peki.
Bakın, solcu solcu adam öldürmüşse ya da sağcı adam öldürmüşse cezasını çekmelidir.
söyleyeceklerim bu şahsı öne, öne, şahsa
Solcu ya da sağcı adam öldürdü mü diye korunamaz.
çekmiştir, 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 çekmiştir.
Ben solcuyum kaç yıldır ama adam öldürenden solcu da olsa nefret ederim.
Sekiz asker öldüren, sekiz asker, bakın ben sizlerle bir dakika beyefendi.
Nasıl anlayış
Şimdi
Bir dakika lütfen.
bu?
bir saniye.
Bir dakika lütfen. Ben konuşayım, ondan sonra siz devam edersiniz.
Buyurun Sayın Vekilim.
Bakınız, sekiz, sekiz asker öldüren, sekiz asker öldüren bir sol görüşlü eylemci
Ee,
Ki, kim var ki örnek
o eylemci
kim bir örnek verir misiniz?
versin böyle bir
Bu solculardan
o, o, fiil yapmıştır.
on iki, on iki Mart ve on iki
sekiz asker öldüren solcu.
Ben efendim sizlere iyi akşamlar diliyorum.
Eylül'den bana örnek versinler.
Ben bu tür tartışmalar içerisine girmek istemiyorum.
Tabii kaçıyor çünkü.
Sadece düşüncelerimi
Peki
Baştan sona yalan,
söylerim.
Peki güle güle
Lütfen.
Sayın Vekilim.
size, güle güle, güle güle.
baştan sona yalan, baştan sona
Bakınız beyefendi, düzgün, düzgün yönetin o toplumu.
Bir saniye, bir saniye.
yalan.